Hoş geldiniz. Bugün sizin için e, oldukça hassas ve tarih boyunca hep farklı yorumlara yol açmış bir konu. Yani Hazreti İsa'nın yeryüzüne tekrar dönüp dönmeyeceği e, nüzul meselesini konuşacağız.
Evet.
Ana kaynağımızda Profesör Doktor Hüseyin Çelik'in İsa As İnecek Mi başlıklı gerçekten dikkat çeken eseri ve tabii kendisinin çok sağlam akademik geçmişi.
Evet, bu derinlemesine incelemede amacımız aslında önce bu değerli eserin yazarı Profesör Doktor Hüseyin Çelik'i, yani onun akademik birikimini, konuya yaklaşımını şekillendiren o altyapıyı size biraz sunmak.
Hı hı.
Sonra da kitabın kendisine, yani giriş ve ilk bölümündeki temel argümanlara odaklanacağız. İşte bu tartışma neden önemli, kökenleri ne, hem İncil'lerde hem Kur'an'da Hazreti İsa nasıl anlatılıyor, Profesör Çelik bunlara nasıl bakıyor, onu damıtmaya çalışacağız.
Harika. O zaman hiç vakit kaybetmeyelim. İlk olarak bu önemli çalışmanın arkasındaki isim Profesör Doktor Hüseyin Çelik kimdir? Ona bir bakalım, değil mi? Yani akademik uzmanlığı nedir? Bu metni ve argümanlarını anlamamız için iyi bir başlangıç olur.
Tabii. Profesör Doktor Hüseyin Çelik, bin dokuz yüz yetmiş doğumlu, e, tefsir yani Kur'an yorumu alanında uzmanlaşmış saygın bir akademisyen. Ankara Üniversitesi İlahiyat'tan lisans derecesi var.
Evet.
Sonrasında yine Ankara Üniversitesi'nde Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde Temel İslam Bilimleri ve tefsir alanında yüksek lisans yapmış. Tezi de Kur'an ahkamının teayyürü meselesi. Doktorası da yine aynı alanda, Kur'an'da ruh üzerine. Şu anda da Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde görev yapıyor.
Anlıyorum. Yani uzmanlık alanı tam da Kur'an metnini anlama yorumlama üzerine. Bu da tabii İsa inecek mi gibi, yani ayetlerin ve rivayetlerin merkezde olduğu bir konuyu incelerken ona müthiş bir derinlik katıyordur herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten akademik kariyerine baktığımızda yardımcı doçentlikten profesörlüğe istikrarlı bir yükseliş görüyoruz. iki bin on sekizde profesör olmuş. Bu da alandaki yetkinliğini ve sürekli çalışmasını gösteriyor aslında.
Çalışma hayatı da bayağı çeşitli. M E P'te öğretmenlikten üniversiteye geçiş, Ağrı, Gazi Osman Paşa, Adıyaman.
Bir de Kırgızistan Manas Üniversitesi var. Oradaki görevi de ilginç. Hatta Kırgızca yayınlanmış bir Kur'an tarihi kitabı da var. Bu da çalışmalarına hani uluslararası bir vizyon kattığını gösteriyor bence.
Kesinlikle. Sadece akademik değil, idari görevler de almış, bölüm başkanlıkları, hatta Adıyaman Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi dekanlığı yapmış olması. Liderlik vasfı da var demek ki.
Aynen. Yayınlarına baktığımızda da e, konular hep temel İslami ilimler. Kur'an'ın yazılması, Hazreti Peygamber'in tefsir metotları, Kur'an sünnet ilişkisi, fıtrat, emanet, Hazreti Adem'in yaratılışı, yani hep derin konular.
Evet, kitaplarına da bakınca Kur'an ve sünnet ilişkisi, sünnete farklı yaklaşımlar. Bunlar bugünkü konumuzda da çok yakından ilgili başlıklar aslında. Bu birikim, Profesör Çelik'in nuzul meselesini sadece tek bir yönden değil de Kur'an, sünnet ve tarihsel bağlam ilişkisi içinde ele almasını sağlıyor gibi. Ne dersiniz?
Tam olarak öyle düşünüyorum. Bir de şu var, İsmail Turan'a ait olduğu belirtilen otuz cildin üzerinde bir Arapça tefsirin tahkiki ve yayına hazırlanması gibi devasa bir projeyle uğraşıyor olması, bu da akademik adanmışlığının bir başka göstergesi bence.
Vay canına, otuz ciltlik bir tefsir tahkiki. Gerçekten büyük bir iş. Aldığı ödüller de var Kırgızistan'dan. Yani Profesör Doktor Hüseyin Çelik'in özgeçmişi, hakikaten inceleyeceğimiz İsa As İnecek Mi kitabına olan ilgimizi daha da artırıyor. Bu kadar yetkin bir isim bu hassas konuyu nasıl ele almış? Şimdi daha yakından bakalım. Kitabın ön söz ve giriş kısmıyla başlayalım isterseniz.
Olur, başlayalım. Profesör Çelik bu tartışmalı konuya nasıl bir giriş yapıyor?
Kitabın hemen başında yazar konunun önemine dikkat çekiyor ve e, ilginç bir tarihsel tespitle başlıyor aslında. Diyor ki, Hazreti İsa'nın nüzulü meselesi, yani kıyametten önce dünyaya geri döneceği inancı, on dokuzuncu yüzyıla kadar Müslümanlar arasında genel kabul gören bir inanışmış. Hani pek de tartışılmayan bir konuymuş aslında.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Yani tartışmanın kökeni o kadar da eski değil aslında.
Aynen bu tartışmanın ne kadar modern kökenli olduğuna işaret ediyor.
Evet, işte Profesör Çelik tam da burayı vurguluyor. Tartışmanın fitilini ateşleyen kişinin on dokuzuncu yüzyılda Hindistan'da ortaya çıkan Mirza Gulam Ahmet olduğunu söylüyor. Gulam Ahmet'in kendisinin beklenen Mesih ve Mehdi olduğunu iddia edebilmesi için şey, önce Hazreti İsa'nın ölmüş olduğunu ve bir daha gelmeyeceğini savunması gerekiyormuş.
Yani kendi iddiasını güçlendirmek için böyle bir yola başvurmuş.
Aynen öyle. Yani Gulam Ahmet'e göre beklenen kurtarıcı İsa değil, Muhammed ümmetinden başka birisi, yani kendisi olacaktı. Bu tespit, hani tartışmanın saf teolojik bir meraktan çok, belirli bir iddiayı meşrulaştırma ihtiyacından doğduğunu gösteriyor bize.
Çok ilginç. Peki bu iddia nasıl yayılmış sonra? Yazar buna da değiniyor mu?
Değiniyor. Değiniyor, Cemaleddin Afgani aracılığıyla Mısır'a, Muhammed Hamidullah ve Fazlur Rahman gibi isimlerle Hindistan, Pakistan coğrafyasına ve Ömer Rıza Doğrul vasıtasıyla da Türkiye'ye ulaştığını belirtiyor. Yani karşımızda sadece soyut bir fikir değil, bayağı tarihsel bir yayılım ağı olan bir düşünce akımı var.
Anladım. Profesör Çelik'in burada yaptığı bağlantı da önemli o zaman.
Evet, çok önemli.
Günümüzdeki bazı dini tartışmaların kökenlerini ya İslam'ın ilk dönemlerindeki o siyasi, itikadi ayrılıklara, haricilik, Şia, Mutezile gibi ya da on dokuzuncu yüzyıl sonrası ortaya çıkan modernist akımlara dayandırıyor. İşte kaynakta İngiliz destekli olduğu iddia edilen Kur'aniyun hareketi veya Kur'an'ın tarihselliği gibi tartışmalar.
Hmm.
Nüzul tartışmasını da bu ikinci kategoriye, yani modern dönemin ürünü olan tartışmalar bağlamına yerleştiriyor. Bu da bize şunu gösteriyor: konuyu sadece ayet ve hadis metinleri üzerinden değil, tarihsel arka planıyla birlikte düşünmemiz lazım.
Peki yazarın bu konuyu incelerken izlediği yöntem nasıl? Sadece İslami kaynaklarla mı sınırlı kalıyor?
Hayır, hayır, daha geniş bakıyor. Profesör Çelik'in yaklaşımı daha kapsamlı. İsa inecek mi sorusuna cevap ararken sadece Kur'an ve sünnete değil, Hristiyanların temel kaynağı olan İncil'lere de bakmayı hedeflediğini belirtiyor. Bu da konuya karşılaştırmalı bir bakış açısı getirme çabası.
Bu önemli bir metodoloji.
Evet. Ayrıca nuzul konusundaki hadislerin kaynakta otuz bir sahabeden altmış farklı rivayet olduğu belirtiliyor. Hani öyle toptan reddedilmesine yönelik de eleştirel bir tavır sergiliyor. Yani hem farklı dini metinlere bakıyor hem de İslami kaynaklar içindeki rivayet malzemesini metodolojik olarak sorguluyor.
Yani özetle Profesör Çelik, on dokuzuncu yüzyılda belirli bir iddiayı desteklemek için başlatılan bir tartışmanın zamanla akademik çevrelerde nasıl bir yer edindiğini, bu süreçte hadislerin nasıl belki de kolayca reddedildiğini ve ayetlerin nasıl farklı yorumlandığını sorgulayarak işe başlıyor. Bu eleştirel duruş, kitabın geri kalanında nasıl bir analizle karşılaşacağımız konusunda bize epey bir fikir veriyor aslında.
Kesinlikle öyle. Bu sağlam girişten sonra şimdi kitabın ilk bölümüne geçebiliriz. Burada Profesör Çelik, konunun temelini atmak adına Hazreti İsa hakkında genel bilgiler sunuyor ve özellikle İncil'lerle Kur'an'daki İsa portrelerini karşılaştırıyor. İncil'lerle başlayalım mı? Yazar, İncil'lerde nasıl bir İsa tablosu çizildiğini aktarıyor.
Olur, başlayalım. Profesör Çelik, İncil'lerdeki İsa tasvirlerinin oldukça çeşitli ve hatta yer yer birbiriyle çelişkili olabildiğine dikkat çekiyor. Bu farklı portreleri şöyle örneklendiriyor kaynakta. Mesela İnsan İsa, felçli birini iyileştirdikten sonra halkın insana böyle bir yetki veren Tanrı'yı yüceltmesi veya çarmıhta olduğu iddia edilen anda "Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin" diye seslenmesi gibi pasajlar onun beşeri yönünü gösteriyor diyor.
Hmm, insani zaafları, duyguları.
Aynen.
Sonra Peygamber İsa var. Halkın onun için bu Celile'nin Nasıra kentinden Peygamber İsa'dır demesi veya kendisinin peygamberlikten bahsetmesi gibi ifadelerle peygamberlik kimliği vurgulanıyor.
Tamam.
Bir diğer portre, Tanrı'nın oğlu İsa. İşte Petrus'un sen yaşayan Tanrı'nın oğlu Mesih'sin ifadesi veya dağdaki bir sesin sevgili oğlum budur demesi gibi örneklerle Tanrı'nın oğlu olarak tanımlanıyor.
Evet, bu Hristiyan teolojisinin temellerinden biri zaten.
Sonra iş daha da karmaşıklaşıyor. Tanrı Rab İsa. Cüzamlı birinin ona ya Rab, istersen beni temiz kılabilirsin diye hitap etmesi gibi durumlarda doğrudan Rab olarak nitelendirildiği belirtiliyor. Ve son olarak da üstün yetkili İsa. Gökte ve yeryüzünde bütün yetki bana verildi veya kendisini inkar edeni babasının önünde inkar edeceğini söylemesi gibi ifadelerle neredeyse ilahi bir otoriteye sahip olduğu aktarılıyor.
Vay, yani aynı metinler içinde bu kadar farklı kul, peygamber, Tanrı'nın oğlu, Rab, ilahi yetkili tanımlama bir arada bulunuyor. Bu gerçekten dikkat çekici. Profesör Çelik bu durumun Hristiyanlık içindeki yorum farklılıklarına ve teolojik tartışmalara da zemin hazırladığını ima ediyor olmalı.
Muhtemelen. Peki İncil'lerdeki çarmıh ve diriliş anlatılarına nasıl değiniyor yazar?
Yazar mevcut dört İncil'in yani Matta, Markos, Luka ve Yuhanna'nın tamamının Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiğini, öldüğünü, üçüncü gün dirildiğini ve göğe yükseldiğini kabul ettiğini belirtiyor. Kaynakta işte İsa'nın öldürüleceğini önceden haber vermesi, Yahuda'nın ihaneti, çarmıha gerilme anı ve dirildikten sonra görünmesi gibi olaylar İncil pasajlarıyla örneklendiriliyor.
Yani İncil'ler bu konuda hemfikir gibi görünüyor.
Genel çerçevede evet ama Profesör Çelik bu anlatımlar arasında bazı tutarsızlıklara da işaret ediyor. Mesela Matta İncil'inde geçen üç gün üç gece meselesi var ya, hani Yunus peygambere benzetilen.
Evet, balığın karnında kalması.
Ha, işte o ifadeyle Markos İncil'indeki cuma akşamı defnedilip pazar sabahı mezarın boş bulunması anlatısı arasında zamansal bir çelişki olduğunu belirtiyor. Yani üç gün üç gece tam olarak nasıl hesaplanıyor? Orada bir soru işareti var. Ayrıca Hristiyan mezheplerinin Nasturiler, Yakubiler, Melkaleler çarmıha gerilme olayının mahiyeti konusunda, yani sadece beden mi, ruh ve beden mi, ilahi tabiat mı etkilendi gibi konularda farklı yorumlara sahip olduğunu da aktarıyor.
Anladım. Yani İncil'lerdeki anlatıların bile tek bir yorumu yok, kendi içlerinde farklılıklar ve tarihsel süreçte farklı yorumlar barındırıyor.
Peki bu tablonun karşısına Kur'an'daki İsa portresini koyduğumuzda nasıl bir resim çıkıyor? Profesör Çelik Kur'an perspektifini nasıl ele alıyor?
Kur'an perspektifine geçerken Profesör Çelik öncelikle terminolojiye odaklanıyor. Bu da onun tefsirci kimliğini gösteriyor zaten. İsa isminin kökeni üzerine farklı görüşleri, Hibranice Yeşua'dan geldiği veya Arapça kökenli olduğu gibi ve Mesih sıfatının anlamını detaylandırıyor. Mesih'in İbranice kutsanmış, meşedilmiş anlamına geldiğine ama aynı zamanda çok seyahat etmesi, eliyle dokunarak şifa vermesi, mübarek olması gibi farklı yorumları da aktarıyor. Bu titizlik kavramların kökenine inerek anlamı netleştirmeye çalıştığını gösteriyor bence.
Evet, kavramları doğru anlamak çok önemli. Peki, Kur'an'da Hazreti İsa için kullanılan o özel sıfatlar var. Kelimetullah ve Ruhullah. Bunlar bazen yanlış anlaşılabiliyor. Yazar bu sıfatları nasıl açıklıyor?
Profesör Çelik bu sıfatları Kur'an'ın kendi tevhid anlayışı, yani Allah'ın birliği ilkesi çerçevesinde yorumluyor. Kelimetullah, yani Allah'ın kelimesi sıfatını Hazreti İsa'nın babasız bir şekilde Allah'ın kün yani ol emriyle yaratılmasının bir ifadesi olarak açıklıyor. Nisa suresi dört yüz yetmiş bire atıf yapıyor burada. Yani yaratılışındaki mucizeye bir işaret bu.
Anladım. Peki, Ruhullah?
Ruhullah yani Allah'tan bir ruh sıfatınıysa, onun Allah'ın ilahi özünden bir parça olduğunu özellikle vurguluyor. Hani Hristiyanlıktaki oğul inancına benzer bir çağrışım yapmasın diye. Bunun yerine ya Cebrail aracılığıyla tabii Allah'ın emriyle Meryem'e üflenen ve hayat veren ruh ile yaratıldığını ya da getirdiği din ve mesajla insanlara manevi bir hayat ruhu üflediğine işaret ettiğini belirtiyor. Hatta kaynakta geçen Nisa dört yüz on yedi yüz yetmiş bir ayetindeki minhu yani ondan ifadesindeki min ekinin bir parçasını alma değil de kaynağlı belirtme anlamında olduğunu dil bilimsel olarak açıklayarak bu tevhid vurgusunu iyice pekiştiriyor. Bu yorum İslam'ın İsa anlayışının Hristiyanlıktan temel farklarından birini çok net ortaya koyuyor.
Çok net bir ayrım gerçekten. Peki ya havariler, Ebnaullah yani Allah'ın oğulları ve teslis yani üçleme gibi kavramlar? Kur'an bu konularda ne diyor? Yazarın analizi nasıl?
Havari kelimesinin kökenini açıklıyor önce, Nabatça'da saf beyazlık anlamına geldiğini ve İsa'nın seçkin yardımcıları anlamında kullanıldığını belirtiyor.
Ebnaullah yani Allah'ın oğulları kavramına gelince, Profesör Çelik Kur'an'ın Maide suresi beş yüz on sekizinci ayetine dikkat çekiyor. Hani orada Yahudi ve Hristiyanların biz Allah'ın oğulları ve sevgilileriyiz iddiasına Allah cevap veriyor ya.
Evet, öyleyse günahlarınızdan dolayı size niçin azap ediyor diye soruyor.
Aynen, hayır siz onun yarattıklarından birer beşersiniz diye devam ediyor ayet. Profesör Çelik, Tevrat ve İncil'lerdeki babanızın çocukları, Tanrı oğulları gibi ifadelerin bu iddiayı beslediğini ama Kur'an'ın bu tür bir seçilmişlik ve oğulluk iddiasını kesin bir dille reddettiğini belirtiyor.
Ve en temel ayrım noktalarından biri olan teslis inancı, üçleme. Bu konuda yazarın Kur'an analizinde öne çıkan noktalar neler?
Profesör Çelik, Kur'an'ın teslisi yani Tanrı'nın üç unsurdan baba, oğul, kutsal ruh oluştuğu inancını çok net bir şekilde reddettiğini vurguluyor. Özellikle Maide suresindeki ayetlere dikkat çekiyor. Biri beş yüz yetmiş üç, andolsun Allah üçün üçüncüsüdür diyenler kafir olmuşlardır. Diğerleri de beş yüz on yedi ve beş yüz yetmiş iki, andolsun Allah Meryem oğlu Mesih'tir diyenler kafir olmuşlardır.
Yani Kur'an bu konuda çok keskin.
Evet, yazar burada ilginç bir noktaya daha değiniyor. Diyor ki, günümüz Hristiyanları genellikle Allah Meryem oğlu Mesih'tir ifadesini doğrudan bu şekilde kullanmadıklarını iddia etseler de, İncil'lerde İsa'ya atfedilen o ilahi yetkiler, hani yargılama, günahları bağışlama iması, Rab olarak anılma gibi ve o farklı İsa portreleri, kul, elçi, Rab göz önüne alındığında, pratikte Mesih inancının zamanla teslisin diğer unsurlarının önüne geçerek İsa'nın ilahlaştırılması sonucunu doğurduğunu savunuyor. Yani Kur'an'ın eleştirdiği şeyin sadece formel bir ifade değil, aynı zamanda İsa'ya ilahi vasıflar atfeden ve onu tanrılaştıran inancın kendisi olduğunu belirtiyor.
Anladım. Bu karşılaştırmalı bakış açısı hem İncil'lerdeki hem de Kur'an'daki İsa tasvirlerinin ne kadar farklı olduğunu çok net bir şekilde ortaya koyuyor gerçekten. Profesör Çelik'in eseri bu farklılıkların kökenlerine ve sonuçlarına dair bayağı derinlemesine bir analiz sunuyor gibi görünüyor.
Evet, kesinlikle. Bu ilk bölümdeki analizler bile yazarın konuya ne kadar katmanlı yaklaştığını gösteriyor. Hem metinlerin kendisine, İncil'ler ve Kur'an, hem bu metinlerin yorumlanma tarihine, hem de kavramların kökenlerine iniyor. Nüzül tartışmasının modern kökenlerine yaptığı vurguysa konuya güncel bir perspektiften bakmamızı sağlıyor ki bu çok değerli bence.
Bugünlük Profesör Doktor Hüseyin Çelik'in akademik kimliğini ve İsa As İnecek Mi kitabının giriş ve ilk bölümünü sizin için ana hatlarıyla inceledik.
Yazarın tefsir alanındaki o derin uzmanlığının konuyu hem metinler hem de tarihsel bağlam üzerinden ele almasına nasıl olanak tanıdığını gördük.
Gerçekten de öyle. Yani nüzul tartışmasının on dokuzuncu yüzyıldaki kökenlerinden başlayarak İncil'lerdeki o farklı İsa portrelerine ve Kur'an'ın İsa'yı konumlandırışına kadar uzanan bu ilk bakış bile oldukça zengin bir içerik sundu bize. Özellikle kelimetullah ve ruhullah gibi kavramların Kur'an bağlamındaki açıklamaları ve teslis inancına yönelik analizler, Profesör Çelik'in eserinin ne kadar titiz ve derinlikli olduğunu gösteriyor.
Elbette bu konunun sadece bir girişi. Kitabın devamında nüzulü kabul edenlerin ve reddedenlerin Kur'an ve sünnetten getirdikleri deliller çok daha ayrıntılı bir şekilde inceleniyor. Belki bu noktada dinleyicilerimizin de üzerinde düşünebileceği bir soru bırakabiliriz. Farklı kutsal metinlerin aynı tarihi figürü bu kadar farklı, hatta temel inançlar düzeyinde ayrışan şekillerde anlatması bize dinler tarihi ve metin yorumu hakkında ne gibi ipuçları verir acaba? Veya bir inancın tarihsel kökenini, örneğin nüzul tartışmasının modern başlangıcını öğrenmek, o inanca yönelik günümüzdeki yaklaşımları nasıl etkileyebilir sizce?
Çok güzel sorular. Bu sorular konunun sadece teolojik değil, aynı zamanda tarihsel ve yorumsamacı boyutlarını da düşünmeye teşvik ediyor. Profesör Doktor Hüseyin Çelik'in eseri de tam bu tür sorgulamalar için sağlam bir zemin sunuyor gibi duruyor. Farklı açılardan bakabilmek, bu karmaşık konularda daha dengeli bir anlayış geliştirmek için gerçekten çok önemli.
Bu kapsamlı bakışta bize katıldığınız için çok teşekkürler. Bir sonraki incelememizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.